Hobi Melek kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün bir de melek balıklarını sizlere göstereyim dedim. Daha önce de söylediğim üzere artık videoları ayrı ayrı çekeceğim. Yani melek balıkları, çöpçüler, danino zebralar, tetralar, lepistesler hep ayrı ayrı videolar çekeceğim. Lepisteslerde de güzel gelişmeler var. Onları artık diğer videoda, lepistes videosunda paylaşırım. Arkadaşlar görsel olması açısından hem de kendim için hem de ee, yani fikir verebilmek açısından melek akvaryumunda buradaki elimde bulunan bütün türleri attım aslında buraya. Buraya böyle bir görsel akvaryum oluşturdum. E, lepisteslerden de var arkadaşlar burada. Tetralardan da var. Tetralar nerede? Tetralar arkaya saklanmış. Grup halinde yüzmeleri gerçekten çok çok güzel. Bu şekilde yapay bitkilerle, meleklerle birlikte bu şekilde bir akvaryum oluşturmayı düşündüm. Umarım ki beğenirsiniz arkadaşlar. Benim göz zevkime hitap etti. Gerçekten izlemesi çok çok keyifli. Şu an tetralar şu yaprağın arkasına saklandılar. O yüzden pek görünmüyor ama normalde onlar da yüzdükleri zaman çok çok keyifli oluyor. Siyah tetraları da buraya attım arkadaşlar. Bu şekilde görsel bir akvaryum oluşturdum. Birazcık melek balığı üretimi nasıl gidiyor, nasıl devam ediyor, birazcık da onlardan bahsedeyim sizlere. Bu yavrular biliyorsunuz ki benim kendi almış olduğum yavrularım. Artık büyüdüler, damızlık boya geldiler. Yakında eş tutmalarını bekliyorum. Yakında eş tutarlar büyük ihtimalle. Gayet de güzel oldular. Onlara zaten özenle bakmıştık arkadaşlar. Melek balığı üretiminde ben şu şekilde arkadaşlar bütün akvaryumlarımı kodladım. Yani D bir damızlık bir, birinci damızlıklarım şu şekilde. Şu da benim kendi yavrularımdan. Engelliler gününde paylaşmıştım kendisini, hatırlayabilirsiniz. Üst kısmı yok. Bu e, kanalı kurduğum demeyeyim de üretimhaneyi kurduğumda aldığım ilk yavrulardan arkadaşlar. Gayet çok da güzel bir erkeğim benim. Çok da hoşuma gidiyor. Ee, üst kısmında birazcık bir yarımlık var ama çok da problem değil. Bu dişi erkeğiyle kavga ediyordu arkadaşlar. Ağız kısmındaki kırmızılığı görebilirsiniz. Erkeğiyle sürekli kavga ediyorlardı. O yüzden ayırdım o erkekle bunu. Dişi erkek olarak ayırmış oldum. Şu şekilde damızlıklarımı göstermeye devam edeyim. Şu numaralardan bahsediyordum. Şu şekilde bütün damızlıklarımı kodladım arkadaşlar. Şu an elimde on dokuz tane damızlığım var. Bu şekilde kodladım. Hangisi hangi gün yumurtlamış, hangi yavruluğa almışım, yumurtaların e, sonucu ne olmuş şeklinde benim için takibi çok çok kolay oluyor. Çok da güzel oluyor. E, melek balığı üreten arkadaşlara tavsiye edebilirim. Hem çiftlerinizin performansını takip edebiliyorsunuz, hem de yavruların e, ne halde olduğunu da takip edebiliyorsunuz. Çok çok da güzel oluyor. Ben faydasını gördüm. Şurada hemen yukarıda Yumurtalarım var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık sallanmaya başladılar. Bunlar yakında düşeceklerdir. Bu şekilde yavruluklarda da hepsini kodladım arkadaşlar. Mesela bu yavrum on dördüncü yavruluğum, on üçüncü yavruluğum, on beşinci yavruluğum gibi hepsini kodladım. Burada da yere düşmüş, lavra şekline gelmiş yavrularım var. Görüyorsunuz artık bunların da yakın zamanda yüzüşe geçmesini bekliyorum. İnşallah yakın zamanda yüzüşe geçerler. Yine burada aynı şekilde plakadan düşmeye başlamış. Plakadan düşmüş, yüzüşe geçecek yavrularım var. Bu şekilde kodlamak benim için çok çok iyi oluyor. Hem de sizlere de yani melek balığı üretip damızlık sayısı fazla olup takip edemeyen arkadaşlar için kolaylık olması açısından söylemek istedim. Ee, buradaki yavrularımı, Danino zebra yavruları vardı. Onları aldım arkadaşlar. Bu şekilde çiftlerimden devam edeyim. Yani hem çiftlerin performansı hem yumurtaların çıkış oranları, takibi gerçekten çok çok güzel oluyor. Çok da kolay oluyor. Hem de yani kodlamış oluyorum ben bunları. Gayet güzel oluyor. O yüzden artık bu şekilde kullanıyorum. Bütün çiftlerimin kodu var. Eğer çiftim ölürse ya da e, dişi erkek kavgası olur, başka bir olay gelirse başlarına arkadaşlar, çiftin değiştiğini söylüyorum. Değiştiği tarihi de not alıyorum. Birazdan sizlere unutmazsam o kayıt altına aldığım defterimi de göstereyim. Hem çiftlerin performanslarını görmüş oluyoruz, yakından takip etmiş oluyoruz. Hem de yumurtaları takip etmiş oluyoruz. Bu çiftimde, bu dişim daha doğrusu tüpçük çıkarmaya başlamış. Yakında bunlardan da yavru gelir. Çiftlerim bu şekilde arkadaşlar. Ağırlık olarak albino çiftlerim var. Yaklaşık olarak dokuz tane albino e, çiftim var arkadaşlar. Ama bunlardan e, yumurtaların çoğunu mantarlaştırdık. Tabii ilk başlarda ozmozlu su kullanmıyordum. Şurada da bir grup yumurtam var ama görebilecek miyiz? Hemen hemen tamamı arkadaşlar güzel bir seviyeye gelmiş ama şu şekilde göstermeye çalışayım. Evet, bunlar da artık kuyruk sallamaya başlamışlar. Yakında çıkarlar arkadaşlar. Biraz da yavrularımı göstereyim isterseniz sizlere. Burada da yavrularım var. Yeni melek şeklini almış yavrularım var arkadaşlar. Bir hayli varlar. Ben her bir plakayı ayrı ayrı atmayı daha doğru buluyorum arkadaşlar. Burada bir plaka yavru var. Yani sadece bir plakanın yavrusu var. Ee, diğer plakaları karıştırmayı düşünmüyorum. Çünkü karıştırdıkça farklı olaylar oluyor. Büyüme boyları farklı oluyor. Boylandırmak da zor oluyor. Hem de ölümler başlıyor. O yüzden ben karıştırma taraftarı değilim. Her bir plakayı ayrı bir boylandırma akvaryumuna alıyorum arkadaşlar. Bunlar artık bir hayli büyüdüler. Yakında bunlar e, bidona geçerler. Çünkü artık kuru yeme geçmeye başlayacağım ben bunlarda. Halen daha artemia yiyorlar. Ama yakında kuru yeme geçmeye başlayacağım ve kuru yeme geçtiğimde, kuru yemi yediklerini gördüğümde arkadaşlar bunları da Arkadaki görmüş olduğunuz şu büyük bidonlara, boylandırma bidonlarını alacağım. Tetralarımı buraya aldım birazcık daha geniş olması açısından. Kısaca onu da bahsedeyim. Bu yukarıda da yeni yeni melek olmaya başlayan, melek şeklini almaya başlayacak olan yavrularım var arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bunlar da gayet sıklar. Dediğim gibi yani her birinde ayrı bir plaka var. Daha çok küçükler, tam belli olmuyor olabilirler ama bunlar da artık yavaş yavaş böyle melek şekli almaya başlamışlar. Üstten alttan kuyrukları, yüzgeçleri çıkmaya başlamış. Ve halen daha Artemia yemeye devam ediyorlar arkadaşlar. Bu boydakiler de Artemia yemeye devam ediyorlar. Yani Artemia'yı halen daha kesmiyorum ben bunlardan. Kuru yem demiş olduğum gibi hani kuru yem almaya başladıklarında kuru yeme zaten geçeceğiz. Burada da siyah balıklarımın yavruları var arkadaşlar. Bunlar da melek yavruları. Burada da bir hayli var. Bu şekilde suyun yüzeyinde de varlar. Demiş olduğum gibi her biri ayrı bir plaka arkadaşlar bunların. Her plakayı ayrı bir boylandırmaya alıyorum. Yavruluktan aldığım an boylandırmasına da bu şekilde ayrı ayrı alıyorum arkadaşlar. Ee, şurada bir grup daha vardı. Bakalım şöyle bir. Evet arkadaşlar, şurada görebilirsiniz. Bunlar daha çok küçükler. Bunlar daha yeni aldım. Bunlar henüz daha çok küçükler. Bunlar da yakın zamanda büyürler. Yakın zamanda melek şeklini alırlar. Melekleri plakalardan nasıl alıyorum, yavrulukları boylandırmayı nasıl alıyorum gibi defalarca videolar çektim arkadaşlar. Kanalımda bunlarla ilgili birçok video bulabilirsiniz. Bu videolardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunlar da e, komando yelkenlerin yavruları. Yavaş yavaş yelkenleri çıkmaya başladı. Ufak bir kesinti oldu arkadaşlar. Ee, son olarak yanından geçerken göstermeden edemeyeceğim. Albino yelken ve komando yelkenlerimin yavruları. Arkadaşlar yavaş yavaş yelkenleri de çıkmaya başladı. Çok çok tatlılar. Çöpçü videoları, çöpçü üretimini çektiğimde detaylı bir şekilde bu yavruları sizlerle paylaşırım. Fakat şimdi yanından geçerken göstermeden edemedim. Onları da göstermek istedim. Arkadaşlar meleklerde son durum buydu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hobi Melek kanalı herkese sağlıklı hobiler diler. Sağlıcakla kalın.